Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında Araf suresinin yirmi altıncı ayetinin önümüze serdiği bir ibret tablosu üzerinde düşünmeye çalışacağız. Bu ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Ey Adem oğulları! Çirkin yerlerinizi örtsün ve sizi süslesin diye biz size elbise indirdik. Çirkin yerlerinizi örtsün ve sizi süslesin diye biz size elbise indirdik. Takva elbisesine gelince işte bu en hayırlısıdır. Takva elbisesine gelince işte bu en hayırlısıdır. Bunlar Allah'ın ayetleridir ki düşünüp öğüt alsınlar diye indirilmiştir. Evet değerli izleyiciler, insana özgü olan ilahi nimetlerden bir tanesi, belki en önemlilerinden birisi elbisedir. Ve nitekim bu ayette de bu nimetin büyüklüğüne işaret etmek üzere indirdik buyurulmuştur. Evet, elbise yağmur gibi gökten inen bir nimet değildir. Hatta bizzat bizim kendi ölçüp biçtiğimiz, bizim elimizle yapılmış olan şeylerdir. Fakat ayeti kerime indirdik buyurmak suretiyle nimetin büyüklüğüne dikkatimizi çekiyor. Gerçekten de elbise insanın o kadar önemli bir vasfıdır ki ondan insanı soyutlamak demek insanı insanlıktan çıkarmak anlamına gelir. O bakımdan bu nimet, bu değer insana alemlerin Rabbi tarafından verilmiş ve doğrudan doğruya onun katından indirilmiş bir lütuf olarak karşımızda beliriyor. Yüce Allah insanı diğer canlılar gibi doğal bir postla bu dünyaya göndermemiştir. Buna karşılık ona yeryüzünün bütün nimetlerini vermiş, önüne sermiş, bunlardan kendi dilediği gibi elbiseler biçip dikmesine, giymesine ve süslenmesine ona öğretmiştir. Böyle yapmakla da bir yandan önüne son derece zengin bir nimet sererken, diğer yandan da diğer bütün varlıklar üzerinde onun tasarruf hakkı olduğunu göstermiştir. Elbise insanı hem örter hem süsler. Ayet-i kerimede her iki işlevine de işaret edilmiş bulunuyor. Hem örtüyor hem, hem de süslüyor. Bunda da çirkinlik ve kötülükleri örten, yarattıklarında o yaratılana layık bir güzellikle süsleyen Rabbimizin Settar ve Müzeyyin gibi güzel isimlerinin tecellilerini görüyoruz ve üzerimizde gösteriyoruz.
Yine ayet-i kerimenin işaret ettiği bir başka nokta var. Elbiseyle beraber Allah'ın bize ihsan etmiş olduğu bir başka büyük lütuf. Bu da haya, yani utanma duygusu. Ki ayet buna takva elbisesi tabiriyle işaret etmiş bulunuyor. Eğer insanın bu duygudan, bu nimetten, takva elbisesinden bir nasibi yoksa, onun elbise dediğimiz şeyden nasibi de netice itibariyle bir inkar veya isyan vesilesi haline gelebilir. Diğer nimetlerde olduğu gibi şükrü eda edilmeyen, nankörlükle karşılanan diğer nimetlerde olduğu gibi bu nimette insanı kendi eliyle kötü bir akıbete hazırlayabilir. İşte bu ihtimal sebebiyledir ki gerek ayet gerekse birçok hadis-i şerif bu konuda çok ciddi uyarılar içeriyor. Elbisenin kötüye kullanılması konusunda ciddi uyarılar içeriyor. Bu kötüye kullanma dediğimiz zaman bunun bir ucunda gurur ve israf vardır. Diğer ucunda da açılma. Şimdi gurur ve israf pek çok hadis-i şerifte de ayrıntılı şekilde dikkatimizin çekildiği bir tehlike olarak karşımızda beliriyor. Bunun ortaya çıkışı aslında insanın kendi iç dünyasındaki, ruhundaki bir çoraklaşmaya dayanıyor değerli izleyiciler. İnsanların iç dünyaları fakirleştikçe, çoraklaştıkça bunu dış yüzeyine bakan kısımlarda, nimetlerde, sahip olduğu şeylerde, eşyada, elbisesinde bir çeşitlilikle, zenginlikle bu fakirliği, bu çoraklığı örtmeye çalışıyorlar. Ve çağımızın tüketim odakları da insanın bu zaafını çok iyi bildiği için bir yandan insanların ruhlarını çoraklaştırarak kendilerine bir istismar zemini açmak hususunda, diğer taraftan da o istismar zeminine düşmüş olan insanların önüne sürekli olarak yeni süslü oyuncakları serip onları bu oyuncaklar peşinde koşturmak hususunda son derece becerili davranıyorlar. İşte moda dediğimiz şey, moda denen şey bu süslü ve en etkili oyuncaklar arasında yer alıyor. Ünlü düşünür Thoreau bu taklit çılgınlığını şu sözleriyle tasvir eder. Der ki, Paris'teki baş maymun kafasına seyyah şapkası geçirdi mi, Amerika'daki bütün maymunlar da aynı şeyi yapar. Paris'teki baş maymun kafasına seyyah şapkasını geçirdi mi, Amerika'daki bütün maymunlar da aynı şeyi yapar. Böyle bir temsille modayı ifade ediyor. Yani insanın artık O elbise nimetinden nasibini, takva elbisesi nimetinden özellikle nasibini bir kenara bırakıp nankörlüğe saptığı zaman işi insanlıktan da bir noktada uzaklaşmış ve adeta maymunun taklitçiliğine e, düşmüş bulunuyor. Düşünür bunu, batılı düşünür bu noktayı dikkatlerimize sunuyor. Gerçekten de dünyanın haline baktığımız zaman, şu moda cereyanlarının haline baktığımız zaman insanların bu şapkalardan birini çıkarıp diğerini taktığını görüyoruz. Yıllar geçiyor, mevsimler değişiyor, elbiselerin de biri çıkarılıyor, diğeri giyiliyor. Gardıroplar bir iki defa giyilip bir kenara atılmış elbiselerle doluyor. Ve insanlar geceli gündüzlü çalışarak kendi üzerlerine giyecekleri elbiseler, daha doğrusu onların arkasındaki modacıları beslemeye çalışıyorlar. Fakat modalar da çok çabuk değişiyor. İnsanın geceli gündüz çalışarak elde ettiği bir şey de elinde çok fazla kalmıyor. Onu da kısa bir zaman sonra bir kenara atması gerekiyor. Yine düşünür Thoreau'nun deyimiyle insanlar bir gün giydiklerine bir başka gün gülüyorlar. Ve bugün giydiklerine yarın güleceklerini bile bile yine dünkü giydiklerini bırakıp bugün başka bir şey giyiyorlar. Ve işte insana bu şükrü eda edilmeyen bir nimet böyle taklit çılgınlıkları içerisinde sürüklüyor ve daha başka odakların istismar e, oyuncağı haline getiriyor. Şimdi bir tarafında böyle is, e, israf, savurganlık var bu kötü kullanımın. Diğer tarafında da gerçi tam aksi yönde gözükse de yine aşağı yukarı aynı paralelde sayılabilecek e, bir başka hadise var, bir başka aşırılık var ki bu da açılma ve çıplaklaşma hadisesi. Elbise nimetinden uzaklaşma noktasında. Bu da yine en etkili şekilde aynı isim altında, yani moda adı altında kitlelere kendisini pek çabuk kabul ettiriyor. Görünmeyen, kim olduğu bilinmeyen ama bütün dünya üzerinde, kitleler üzerindeki otoritesi hiç tartışılmaz bir şekilde sürüp giden bir takım odaklar, belki esrarengiz, görünmez bir istibdat merkezi. Bu sene etekler kısalacak, bu sene göbekler açılacak şeklinde bir emir yayınladığı zaman herkes birbirine bakarak bu emri uyguluyor. Ve kimse niçin diye sormuyor, hikmetinden sual edilmiyor. Ve herkes birbirine bakarak açılacak yerleri açmaya, kapanacak yerleri kapatmaya başlıyorlar.
İşte ayetin vurguladığı takva elbisesi ihmal edildiği takdirde elbise gibi en üstün ve insana özgü bir nimetin insana ne hallere düşürebileceğini gösteren son derece ibretli tablolardır bunlar. İşte bütün bu manzaralar bize insanın en eski ve en yaman düşmanının intikam yeminini hatırlatıyor değerli izleyiciler. En eski ve en yaman düşmanımızın, hani o görünmeyen istibdat odakları dediğimiz şeyin hep arkasında bir başka bize karşı intikam yemini etmiş bir başka düşman saklı. Nisa suresinin yüz on dokuzuncu ayetinde bunun ipucunu buluyoruz. Orada insan yüzünden lanetlenince iblisin ben de onları kuruntularla avutacağım şeklindeki intikam yemini anlatılıyor. Ben de onları kuruntularla avutacağım. Ben emredeceğim, onlar hayvanların kulaklarını kesecekler. Ben onlara emredeceğim, onlar da Allah'ın yarattığını değiştirecekler. Böylelikle yani kimi zaman ibadet sanarak, kimi zaman moda e, sahikiyle bir yerden gelen tahrikleri insanlar sorgusuz sualsiz şekilde benimseyerek neye yaptıklarını, neyin peşinden koştuklarını bilmeden kılıktan kılığa giriyorlar. Ve bu konumuz olan ayetin kerimenin devamındaki ayette de e, yine bu noktaya dikkat çekiliyor ve deniyor ki sakın, sakın anne ve babanızın örtülerini çekip çirkin yerlerini ortaya çıkararak onları cennetten çıkardığı gibi o şeytan sakın sizi de fitneye düşürmesin. Anne babanızı cennetten çıkardığı gibi sakın o şeytan sizi de fitneye düşürmesin. Örtülerini çekerek çıkardığı gibi. İşte bütün nimetlerde olduğu gibi değerli izleyiciler, bu elbise nimetinde de iki yönde, her iki yönde aşırılıklar görüyoruz. Bu iki yöndeki aşırılıkların ortasında da Kur'an'ın bize tarif ettiği sırat-ı müstakim, orta yol var. İşte bu yolu tutan kimse ayetin de tasvir ettiği gibi Rabbinin ihsanlarıyla örtünür ve güzelleşir ve süslenir. Ama bu yolun diğer tarafında, bir tarafında gurur ve israf, diğer tarafında da haya elbisesinden tamamen soyunarak çirkinleşmek ve şeytana oyuncak olmak gibi aşırılıklar var ki, işte bu aşırılıklara kapılmadan orta yolda devam etmemizi sağlayacak olan formülü, çok kısa bir formülü bu ayet bize şu ifadesiyle gösteriyor. Takva elbisesine gelince işte bu en hayırlısıdır. Evet, Araf suresinin yirmi altıncı ayet-i kerimesinden almaya çalıştığımız ibret derslerinden bir kısmı da bu değerli izleyiciler. Bir sonraki ayetler ve ibretler programında yine bir başka ayete ibretler gözüyle bakmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.